Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün herk zamanı başladı. Erklerimizi başlıyoruz Allah'ın izniyle. Şöyle pulluğumuzu taktık. Hazırlık yaptık. Pullumuz Alplerin pullu arkadaşlar. Alpler 12 numara. Şöyle göstereyim. Pullumuzu. Hidrolik orta kol. Bizim buralarda gayet güzel çekiyor 12 numaraları. Yani 14 de alabilirdik ya da 5-12 de alabilirdik. Güzel, rahat ediyor, çekiyor. Zorlanmıyor yani, tarlalarımız şöyle düz çünkü. Sönmezler Gezer Patos arkadaşlar. Satılık, ilgilenen olursa satacağım. Bir adet tesviyemiz var. Bir tırmığımız var. 13'lü diş. Kaz ayaklı. Şurada sulama için borularımız var. Bir fırfır merdane gübre serpmek için bahar gübresi. Bir adet eski merdanemiz var. Bir tane hububat ekim makinesi Mibzer. Özduman'ın. Bir adet çayır biçme makinesi. Bu eski bayağı, hatırlamıyorum markasını. 2013 yapımı herhalde bu. Bakayım. Tınazınmış. Şöyle. Bir adet burgu makinesi mevcut. Bir tane toplamamız var, şeytan. O burada değil, aşağıda. Çok yer kaplıyor onlar. Şurada da rambumuz var. Şimdi traktörü çalıştıracağım. Bismillah diyelim şöyle. Kontağımıza basalım. Artık kontak yokmuş. Şuradan anahtar. Traktörümüz maşallah arkadaşlar çok temiz. Şu anda 667 saate gelmiş arkadaşlar. 2022 model traktörümüz. Marş yapıyoruz. Yapıyoruz çünkü bu ileri geri geride. Tekrar yapıyoruz. Şöyle. Traktörün içini göstereyim. Tepe ikaz lambası arkadaşlar. 4x4 diferansiyel kilidi. Kuyruk mili hareket halindeyken hareket etsin diye. Bu da kompresör. Hava kompresörü. Derinlik ve hassasiyetimiz arkadaşlar. Arka 3 çıkışımız var. 3 hidrolik çıkışları buradan kontrol ediyoruz. Renkler yeşil, mavi, siyah olarak. 4 ana kadememiz var arkadaşlar. Takviye hızlı. Bu da high-low.
Mesela bölüyor 2,5 1,5 yapıyor. Güçlendirmek için. Takviyenin şeyi kademesi. Bu da 540 540 Eco kuyruk milini. Şurada silecekler. Ön silecek, ön su püskürtme, arka, tepe çalışma lambası, arka silecek dörtlü. Bu da tepe arka çalışma lambası. Farlar, korna, sinyal. Bu da arkadaşlar ileri geri. Biraz serttir bunlar. Şöyle ileri, ileri, geri. Bu kadar. Evet, ön içi bu kadar arkadaşlar. Kuru güzel. Böyle kaldırıp bunları. Böyle kaldırdım. Bu ayarı iyi zaten. Şurada 3 tane klima çıkışımız var arkadaşlar. Başka da yok. 2 tane hoparlör. Burada kabin polen filtresi. Teybimiz Bluetooth'lu dijital kameramız. Şurada ekstra işte düğme koymak için bir şey koymuş. Ha, şunu unuttum. Arkadaşlar mantar, kuyruk milini çalıştırma, durdurma. Burada da zaten çalışma sistemleri yazıyor. Durdurup okuyabilirsiniz. Başka da bir şey yok traktörde. Bu kadar. Hostes koltuğu biraz kötü ama idare eder. Tarlada şimdi tekrardan başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir bıçak vurdum şimdi. Şimdi ikinci bıçağı başladım. Videoyu öyle başlattım. Çünkü ilk bıçak zor oluyor. Tüylerinden kaçırdım diye fazla uğraşmıyorum. Arkadaşlar 2 bu da da geride. O şekilde sürüyorum. Bıçakla indirdim. Tarlamız biraz otlu tarla. Tarlamızda şöyle ot çok, bu mor çiçekler. Ama aslında düzatan mı diyorlar, ne diyorlar, bunların bir sürü ismi var. Yöreye göre değişiyor. Şöyle arka bıçakları göstereyim size. Şöyle hozanlarımız, yani biz hozan diyoruz. Boş tarlalar. Hep mor çiçekle doluyor bizim tarlalar. Demek buraya gelmiş.
Dolu yani tarlalar. Bakın benim tarlam da dolu. Tarlada bir de ot da çok. Bu ot da işte bir de şeyde zor oluyor. Şöyle 13-14 gaz gidiyorum bazen. 15-16 yapıyorum. Tarlanın durumuna göre, traktörün zorlanmasına göre değişiyor. Ekinlerimiz böyle. Bu sene ekinlerimiz maşallah var iyi. Çok kar yağdı diye. İyi tarlalarımız oldu. Ama işte bozanlar da çok tarla ot olunca bıçakta zorlanıyoruz. Sürekli bıçağı kaldırıyor. Böyle kaldırıp temizlemek zorunda kalıyoruz. Geçen sene bu tarlam buğday tarlasıydı. Domuzlar hiç bırakmamıştı ama buğdayı. Bakın bu sene de girmişler, hatta bazı yerleri kazmışlar. Şöyle komşular da yapmış çünkü tarlasını sürmüş. Şöyle de köyü göstereyim size arkadaşlar. Köyün karşısındayım. Burası eski tüm arkadaşlar. Su geçiyor diye tüm yapmışlardı. Şimdi ama sular çekildi bakın. Kanallar var. Sular çekildiği için daha gerek olmadığı için söküyorum. Zaten iki tarla da bizim. Yani şahsi tarlalarımız. Buradan gerek duymuyorum. Birleştirelim gitsin. İkisi bir oldu. Evet, dediğim olay bu işte bakın. Görüyor musunuz? Bıçakları ot sardı. Arka bıçak kalktı havaya. İşte bu çok kötü. Bunu da geri, ileri. Bu şekilde arttırıyorum. Böyle yerlerde hassasiyeti tam dibe vuruyorum ki çizmesin. Şimdi bakın arka tarafa. Bakın şuraya gördünüz mü? Şurası. Şuraya çizdi. Buraya tam battı. Şunu biraz kaldıracağım. Çiziyor yine. Yine çiziyor. O yüzden hassasiyeti biraz aşağı. Böyle tarlaları sevmiyorum. Ot olan tarlalar arkadaşlar nefret ediyorum. İnsan randımanlı çalışamıyor. Bu da biraz şeyden kaynaklanıyor arkadaşlar. Normal bir kere uçuyoruz ya. Ondan dolayı bu çıkıyor. Bu patoslu biçerlerde hayatta ot olmuyor. Niye derseniz Niye derseniz çünkü kökünü falan otun tohumunu da alıyor içine. O yüzden hiç şey yapmıyor. Ne ot oluyor içine ne başka bir şey. Normal biçerle biçildiği için bu şekilde ot çıkıyor. Mesela göstereyim ben size bazı birkaç tarla. Hiç böyle şeyler olmuyor yani. Diğer tarlalarda göstereceğim size. Şu yukarıda da var benim tarlalarım. Onlarda hiç ot yok. Çünkü onları patoslu biçerle biçtiğim için tertemiz yani. Herkes güzel geliyor yani. Bir de çok konuşup başını şişirmek istemiyorum. Şimdiden Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.